Oyuncular hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre, bugün sizlerle birlikte Ertuğrul vurma lan.
Ya.
Ertuğrul'la birlikte Minecraft oynuyoruz beraber.
Evet.
Survivor.
Arkadaşlar bir bak oldu. Chest'in içinde hiçbir şey yoktu.
Aynen.
Nasıl bir baktır. Anlayamadım.
Bok gibi dünyaya düştük zaten.
Tamam Emre gel hadi. Gel.
Ertuğrul bir yerlere gidelim. Oğlum şurada domuzlar var, onları sömüreceğim.
Gel. Gel sonra sömürürüz gel. Beni izle.
Ben kayboluyorum hep oğlum.
Gel gel. Sen koşmayı bilmiyor musun?
Biliyorum.
Tamam ağaç kaz ağaç. Git ağaçlar kaz.
İki kişi vurunca daha çok bu şey oluyor lan.
Hayır. Git başka yerlere git.
Oo. Ertuğrul çok bereketli yerlere gelmişiz lan.
Maden de var arkada.
Aynen. Oo Ertuğrul şu dağa baksana lan.
Bekle dur. Bakayım nerede?
Dağa bak dağa.
Neredesin lan?
Bir gel bak buradayım. Şu dağa baksana.
Geldim. Oha şunlara bak Emre.
Tabii oğlum.
O bereketlere bak. Oha domuzlara bak Emre.
Aynen. Çiftlik bile kurarız lan.
Havucumuz yok ama. Ben yoruldum.
Nasıl yoruldun?
Aa burada şey de var.
Dur lan kastı.
Bende de kastı.
Alp çık lan internetten. <laughs>
Hep Alp hep Alp.
Aynen. Ertuğrul şu ağaçlardan kasayım mı?
Ay kas kas bütün ağaçlardan kas işte.
İyi.
Bayağı ağaç olsun. Sen 20 tane ağaç kaz gel.
Tamam. 20 tane ağaç zaten 80 tane oluyor.
Şimdi matematiğe gerek yok Emre. Şurada kömür var, kömürleri kaç.
Zaten bütün hayatımızda matematik, matematik, matematik. İçimiz dışımız matematik oldu. Ertuğrul karlı barlı alana geldik ama. Oğlum burada yer üstünde falan şey var lan.
Ne?
Kömür var.
Evet. Gel benim yanıma gel.
Çok saçma yerlere geldik.
Gel benim yanıma.
Tamam geliyorum dur.
Tamam, kaç tane oldu ağaç?
9 tane oldu da.
Tamam yeter yeter gel.
Dur lan daha kesiyorum. Ben bir ağacı bitirmeden gitmem.
Yeter yeter gel.
Bu arada arkadaşlar benim ekranımdan izliyorsunuz şu anda oyunu.
O kadar ben dedim ben çekeyim ben çekeyim.
Yok dedim ben çekeceğim.
O dedi ki ben arkadaşlarımı bırakmam dedi.
Aynen. Kendi işimi kendim yaparım.
Ben acıktım.
Neredesin?
Oyunda acıktım.
Nasıl çıktın?
Oyunda acıktım.
Nasıl lan?
Ha?
Oyundan çıktın mı?
Oyunda acıktım acıktım. Nasıl bir beyin var anlamıyorum ya.
Ya oğlum.
Tamam neredesin?
Ben mi?
Evet.
Biraz önce senin gördüm seni, dur.
Hah al.
Oo.
Ben kullanmış benim.
Ver aga ver. Boş ver.
Dur sana kılıç yapayım.
Ben şuradan şey taş kasayım mı lan?
Dur kasma kasma, madene gideceğiz şimdi.
Dur ben gidip şey alayım.
Ne alacaksın?
Kömür. Işıklandırma yaparız.
Dur bende var ki, bende var. Gel.
Ya oğlum sen de her şey var ya.
Neredesin? Ya oynamayı bilemiyorum.
Bana oynamayı bilmiyor diyor.
Bilmiyorum tabii.
Ver aga onu da ver. Eyvallah. Öldüreyim mi lan seni? Allah sende de varmış.
Şu bekle. Bir şey yazacağım.
Ne yazacaksın? Hile yazma lan.
Hayır, Game Rule Keep Inventory yazacağım. Hile değil bu. Sen yaz onu, sen yaz bana. Emre bana op ver.
Ok.
Op op.
Op ne lan?
Ya tamam yok bir şey. Bak şunu yaz Emre. Bak Emre G'ye bas.
Evet G'ye bastım.
Taba tıkla.
G tap hangisi lan? He dur.
Tab. Orada 3 kere taba tıkla.
Evet. Tıkladım.
Game Rule yaz değil mi?
Ne?
Game Rule yaz değil mi?
Hayır.
Ne yazdı?
Acı Us yazdı. Bir de Alex 81 Ryan yazdı.
Oğlum sen G yazdığından emin misin? G, G. Başta G olacak.
Bir dakika. Evet G yazdım.
Evet. Sonra 3 kere G'ye bas.
1 2 3.
Game Rule yaz değil mi?
Hayır yazmadı bir şey.
Yok bir şey. Hadi hadi devam edelim biz, devam. Sana öğreteceğim.
Allah.
Şu bir ilk video bitsin.
İyi öğretirsin. Ben gidiyorum ağaç keseceğim.
Yemek. Gel gel gel, madene gideceğiz gel.
Oğlum eşyalarını bir yerlerde bırakma.
Gel beni izle. Aa. Tamam hadi gel beni izle.
Sonra ben kaybediyorum. Ya oğlum hayvanlardan ne istiyorsun lan?
Oğlum acıktım. Biraz hayvan kes hayvan. Ölürsek ne olacak?
Oğlum biz Survivor mod. Ertuğrul. Diyorum ki şu karşı tarafta kuralım abi.
Ne? Gel gel, daha eve çok var Emre gel. Gel sen beni izle.
Oğlum akşam olacak, biz nerede yatacağız?
Madende.
Sen ne psikopat adamsın ya. Nereye gittin lan?
<laughs> Gel gel. Gel şuradan domuz kes Emre.
Oğlum ben madende yatmam, ben madenlerde korkuyorum.
Yapmayacaksın Emre.
Ne?
Ne maden korkması?
Ben madenlerde korkarım.
İşte madene gelmeyecek misin sen?
Yo gelirim de. Madenlerde hep bir bokluk dolar oluyor.
Evet hep zombiler var.
Ya oğlum Niye?
İnekleri elleme, ineklere. Elleme.
Onlar çoğalıyor mu?
Ondan süt yapacağım ben.
Ha, iyi. Oğlum süt yapıp da ne yapacaksın Allah rızası.
Tamam hadi gel gidelim gel.
Ya domuzların hepsini sömürttün bana ya. Gel lan sen de buraya.
<laughs>
Seni de öldüreceğim. Seni de kafayı taktım. Hocam domuz eti yemek günah mıdır?
Tamam hadi gel.
<laughs> Oğlum puanı almıyorsun. Yeah, ben bir puan oldum.
Ben ikiyim. Aa. Hadi gel. Ah. Götüm. Gel.
Sen düşünce popon mu acıyor Ertuğrul? Ana maden bulmuş bizimki.
Nerem açacak? Tabii oğlum. Al Emre.
<laughs> Server benim serverım. Madeni Ertuğrul buluyor.
Emre şuradan git.
Nereden?
Oradan. Şu gösterdiğim yerden. Şuradan şuradan.
Nereden lan?
Buradan.
Nereden?
Gel gel benimle gel.
Heh.
O vallahi bulduk. Ama
Oh yeah. Lavları severim.
kömürü katsana.
Ne?
Emre!
Ne?
Gel diye yanıma gel.
Oh yeah.
O demir gördüm. Demir gördüm sanki.
What the fuck?
Allah!
Düştün mü lan?
Evet.
Sen malsın.
Emre bak. Emre.
Ne?
Bak yanında demir var. Bak bas.
Nerede?
Yanında demir var gördüm ben. Of demirlere bak demirlere.
Benim yanımda demir yok.
Oh.
Kas Ertuğrul kas.
Oh, yarasın koşuma.
Ana bu ne biçim skin lan?
Güzel değil mi lan? Pelerine oğlum pelerin.
Ertuğrul hepsini nasıl alıyorduk lan?
Ne?
He tamam öğrendim.
Oh, ben bayağı demir oldu bende. Ay ay ne oldu? Ne oldu? Ay, vurma vurma. Vurma abi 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 abi. Abi niye vuruyorsun?
Ana.
Abi niye vuruyorsun? Abi öleceğim Emre. Emre öleceğim.
I am sorry Ertuğrul. Game over.
Emre Game Rule Keep Inventory yazman gerek.
Ne?
Emre bak slash G'ye tıkla bak slash.
Bir dakika.
Slash
Bir dakika. Evet.
G. G bildiğimiz G.
Aynen.
Bak tab game mode oldu. Tab give oldu. Tab game rule oldu. Değil mi?
Tap hangisi lan?
Ya tab'ı bilmiyor mu arkadaşım?
Ya oğlum böyle iki tane üçgen var gidip geliyor.
Evet o.
Basıyorum bir şey olmuyor.
Yap slash. Emre bak şuraya yazacağım bak slash.
Her şeyi deniyorum ama.
G.
I am sorry Ertuğrul. Game over.
Öldün mü lan?
Game bu.
Aa Ertuğrul. Demiri buldum.
Efendim. Ya vallahi ben öleceğim ama burada.
Siktir git.
Neredesin Emre sen? Gelsin oğlum aşağı. Atla şuraya.
Ben mi? Yok.
Yemeğim var zaten.
Korkuyorum ben.
Aşağı. Oğlum atla aşağı ne olur. Allah! Emre öldüm. Emre öldüm. Emre ölmedim.
Nasıl öldün lan?
Emre ölmedim.
Ananı.
Emre çok az canım.
Ana. Ben burada maden buldum Ertuğrul.
Ben de bayağı maden buldum. Kas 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 demirleri kaz, demirleri götür demirleri. Bayağı büyük büyük daha madenmiş ha.
Burada canavarlar gelmez deme lan.
Değil mi? Gelirler, niye gelmesin? Kanyon oğlum burası.
Hiç sevmem canavarları.
Yemin ediyorum beyin yok.
Canavarlardan ne? Anan. Ya düştüm bir yere ya.
Ya aşağı kaz, full aşağı kaz. Bak aşağıdayım ben de. Full aşağı kaz Emre. Full aşağı kaz. Aşağı düşmezsin merak etme, tam aşağındayım, tutacağım seni.
<gasps> Ertuğrul dur, duydum. Ana birisi bana ok attı.
Bana attı. Sana atmadı. Hadi gel tam aşağı kaz be.
Oğlum aşağı tam lav.
Tam lav değil be. Oğlum ben buradayım. Bak.
Ananı bana da attılar. Ana Ertuğrul çok az canım kaldı.
Yemek yemek ye koş. Yemek ye. Gel. Benim de canım az.
Öleceğim ama.
Ben de öldüm. O demir, her yerde demir var lan.
Tabii oğlum çok bereketli yerlere geldik. Ana lava giriyordum az daha.
Girsene de verdim seni. Kaç tane demir var sende?
Ben de mi?
Hı.
Vallahi 8 tane var.
Bende 25 tane var.
9 oldu. 10 oldu.
Bu bayağı demir var lan.
11 oldu. Tabii oğlum. Ben dedim sana benim kuracağım harita böyle olur. Var ya senin şansına böyle harita geldi he.
Hı. Sen orada ben kusarım.
Bana hayatta bir şey gelmez. Bana bok gibi yer gelir. Bir kere çekeyim dedim video, adalarda başladım. Ada. Ertuğrul sen şu anda modlu mu oynuyorsun lan?
Hayır. Gel aşağı gidelim.
Ya oğlum bir tane şey yapalım da.
Oo zümrüt bulduk lan.
Oh yeah. Oğlum kazabilir misin sen onu?
Kazamayız. Gel gel, crafting table yapıyorum ben.
Ne?
Kazamayız. Çık lan.
Demirle mi kazacağız?
Evet.
Dur bir şey yapacağım ben.
Sen herkes kendine Emre.
Hayır oğlum.
Herkes kendine.
Niye?
Bana ne?
Niye oğlum ya? Biz beraber kopacağız.
Yani yap sen kendine işte.
Ben de ocak yaptım kendime.
Tamam koy.
Al.
Sen de kendi demirlerini ısıt.
Ama bende şey yok.
Ne?
Kömür.
Tahtayla ısıt. Kaz bir yerden. Ben bir sürü demir var. Kömür var her yerde. İleride kömür vardı gördüm ben.
Ya tamam ben buldum bir yer.
Uf, kulaklarım acıyor.
Ya oğlum şu sesten hep çok korkuyorum ya.
Neyden?
Böyle diye bir şey ses geliyor.
Zombi lan.
Şimdi şöyle yap. Ben demir kazma yaptım.
Ertuğrul motor mu geçti sizin evin yakınından?
<laughs> Evet.
<laughs> Osuruk sesi gibi geldi. Bizim amca geçmişti.
Aa, yarası buldum. Öldürdüm. Sıçtım ağzına.
E sonuç olarak sen de mi yarası olacaksın? Sen mutlu mu lan?
Hayır oğlum.
Dur ben de yaptım. Ya oğlum.
Ne oldu?
Çalarım bak senin şey demirlerini.
Ne oldu ya? Seninkini almadım ki ben.
Hayır oğlum. Şu suyu kapatayım mı?
Kapat. Daha iyi olur hem de. Bak benim demir kılıcım da var.
Al kapattım.
Seni öldürürüm lan.
Ya oğlum hani biz dosttuk? Hani biz kardeştik?
Al sana şey verdim. Emre al istiyor musun?
Ananın bacını. Ananı bacını. Creeper geliyor.
Ne oldu lan? Allah! Patladı.
Ben görmesem acamat oluyordun Ertuğrul. Hep ben ya.
Hep sen ya. Emre bir tane kömür aldım.
Ya şu oyunun müziğini kapatacağım biraz.
Bir tane kömür aldım. İki tane aldım hatta. Ben kendime zırh yapıyorum. Sen de yap.
Ne?
Ben kendime zırh yaptım. Ne yapıyorsun Emre?
Ya oğlum biz dostuz ya.
Tamam lan.
Oğlum benim kömürler çok yavaş ısıtıyor ya.
Vay, nasıl çok yavaş ısıtıyor Emre?
Ya oğlum kaç saattir bekliyorum. 2 tane demir yapmış.
Emre bir tane daha aldım. Ben de aldım bir tane kömür. Senden 3 tane kömür aldım. Hakkını helal et.
Bana 5 tane demir vereceksin. 3 tane kömüre 5 tane demir.
What?
What the fuck?
What the fuck?
Ya oğlum var ya şu kömürü kasarak puan kazanmayı hiç anlamıyorum ya.
Ne olmuş işte? Ne kadar güzel.
Demir kazarak kazanamıyorsun.
Yo, demir kazak da kazanıyor.
Kazanıyor mu lan? Sen sus. Sen sus. Sen söyleme. Sen söyleme. Lavı da kapatayım mı lan?
Ay Emre yanlışlıkla kömür alırken senin demirlerini aldım. Al 7 tane demir kömürüm var şeyindi. Al 7 tane. Attım 7 tane vardı, 7 tane attım.
Aynen gördüm. 7 tane. Ertuğrul gel gidelim buralara.
Dur bekle, ben zırh yapsana oğlum kendine. Öleceksin gideceksin.
Ben ölmem.
Elle veren kömürlerime. Ay demirlerime.
Yok lan. Yok yok.
Kömür. Ne atıyorsun?
Bir tane şeyle. Dur versene bana onu.
Bana geldi.
Bana versene.
Ne? Ne? Neydi ki?
7 tane şey.
Ne?
7 tane demir. Aa bendeymiş lan.
Sana gelmedi. Ah yemin ediyorum ben. Ben full hız yapmadan gitmem.
Niye? Korkak.
Ne öyle çekti. Sen hiç bok bilmiyorsun. Yani game rule'u bile bilmiyorsun. Ölsek bütün eşyalar gidecek.
Dur lan, ben biraz demir kazıyorum, sen orada bekle.
Nerede ki demir? Gel gel oğlum, burada gitme.
Ben bulurum.
Uzaklaşma. Gel.
Ya oğlum ben seni bulurum.
Gideceğiz şimdi ya. Sen oğlum sen.
Nereye gideceğiz?
Ha? Aşağı doğru gideceğiz şimdi.
Nereye gideceğiz? Dur, bir tane şey kaldı, bir tane demir. Ha.
Dur ben de 4 tane daha ısıtayım. Sonra. Aa, bakma lan. Sen hazır yapsana oğlum.
Yaptım bir tane.
Ne göğüslük yaptın değil mi?
Aynen.
Göğüslükle pantolon yap. Seni korurlar. Al sana hediye. Al sana hediye. Al sana hediye.
Ne attın lan? Allah razı olsun.
Bak sana kılıç attım.
Allah razı olsun.
Değerli.
Allah tuttuğun altın etsin.
Tamam ben full demir aldım. Demir oldum. Demir zırh oldum.
Allah tuttuğun altın etsin.
Allah ne muradın varsa görsün. Allah ne.
Görsün. Ertuğrul. Get out.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Emre.
He.
Ben bu arada şeyde gideceğim. Black Ops 2. Black Ops 2.
Tamam Ertuğrul, çek.
Tamam Emre.
Başka arkadaşlar şey yapabileceğin, hani mesela böyle istediğiniz oyunlar falan varsa söyleyin. GTA 5 hariç. <laughs> Aynen, para yok.
<laughs> Paramız yok ama. Benim CD'lerim var. Yüklemeye üşeniyorum.
Ertuğrul Üşengeç Gamers diye TV açıyor. Aga!
Üşengeç game.
Aga bir yer buldum, gel.
Bekle bekle, ben kendime bir şey yapayım. Balta. Şuradan bir tane de kürek. Tamam ben full oldum. Kazıyorum şunları da.
Ben full olamadım.
Tamam. Seninkini de kazıyorum. Hadi gel.
Fazla bir şey varsa ver.
Ha?
Fazla bir eşyam varsa ver.
Al. Çok fazla o.
Ertuğrul senin ya. Çubuk attın.
Şey meşale versene bana. Meşale.
Kaç tane vereyim?
Bayağı ver.
Nasıl atıyorduk meşaleyi?
Bak bende kömür var mı? Ver, tamam vermeye gerek yok. Tamam.
Ana burada da lav var lan. Her yerde lav var ama.
Gel gel beni izle. Nereye gidiyorsun?
Ana burası bizim yer lan.
Gel gel beni izle.
Ben kaybolurum Ertuğrul burada.
Sabah arkandayım.
Neredesin?
Oo Emre büyük bir yer buldum. Gel gel oğlum, ismini görmüyor musun?
He tamam gördüm.
Gel. Gel oğlum, nereye gidiyorsun?
Oh yeah. Oğlum baktım sadece.
Oğlum bayağı büyük maden lan burası. Demir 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 demir.
Ertuğrul demirleri bana ver artık.
Neden ki? Oğlum sende bir sürü demir vardı.
Çünkü artık bir sürü yok. Allah ben de buldum demir.
Hayır.
Aa altın. Altın Ertuğrul, altın.
Dur ben kazayım, dur çekil. Bak orada demir var, bak koş. Koş dur. Bana.
4 tane altınımız oldu.
Ertuğrul camını kapat lan.
Artık cam ses gelmiyor ki. Kimse yok. Emre kim alırsa.
Ya oğlum ya.
Kim alırsa Emre. Sana demir kazma yok mu?
Yok.
Yapsana oğlum.
Gereksiz buldum.
Ne de gereksiz sen bir şey kazanmazsın yoksa.
Sen alacaksın oğlum. Biz hani dostluk seninle.
Tamam dost dost. Al sana eşya verdim al. Al al.
Zümrüt benim işime yaramaz, bana devir ver.
Tamam veririm oğlum, arkadaşız tabii ki de ya. Gel şuradan gidelim.
Aa, zümrütüm oldu. Ertuğrul sen al zümrütü. Köylü falan.
Ah Allah.
Ana. Allah. Allah.
Al bir tane daha zümrüt var. Ver zümrütü bana. Yani yer kaplamasın ver.
Dur. Al. Attım oraya.
Aa, gördüm ben de. Ben şurada bir şeyler kazıyorum.
Alsana oğlum.
Tamam ben şurada bir şeyler kazıyorum ya. Ne kadar şu an benim işim ya. Karı. Gel şuradan.
Sensin lan o.
O demir. Her yerde demir var lan.
Tabii oğlum, çok bereketli yerlere geldik bak diyorum ben sana. Lan bu şeyde sinir oldum lan. Gel lan buraya. Oç.
Yamadım.
Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Demirleri.
Allah'ım ya bir lira ilahi söylüyor. Çocuğa bak. Diz atın lan.
İlahi mi lan o?
Ne?
Salak. İbrahim Tatlıses'in şarkısı.
Ne? Ben niye öyle bir şey bilmiyorum. Ama her yerde zümrüt var lan.
Sen bilmiyorsun.
3 tane zümrütümüz oldu.
Tabii oğlum. Kaç?
3 tane.
İyi güzel. Zümrüt zor mu bulunuyor aga? Allah! Allah! Allah!
Allah benim canım arkadaşıma. Oha 3 kalbim kaldı. 3 kalbim kaldı.
Yemem bir şey olmaz. Bir şey olmaz bana, bir şey olmaz.
Koru beni Emre.
Koru beni Hulvi. He şimdi nasıl kaldın lan bana?
Yürü git lan sana. Muhtaç olacağım ben öldürürüm daha iyi.
Ya tamam tamam. Şaka yap.
O lav denizi var. Atlayacağım mı?
Oh yeah, atlayak.
O lapis lazuli.
Lapis lazuli.
O zümrüt.
Aa şeyde buldum lan.
Ne?
Aga.
Ne?
Redstone.
Aa bende ne var? Burada da var. Neredesin?
Kaz kaz.
Kazayım dur.
Bak buradayım.
Oğlum bayağı bereketli topraklara gelmişiz lan biz. Daha bakmadığımız bir sürü yer var. Kesin diamond çıkar burada. Emre kaç dakika oldu videonun?
Çıkar tabi oğlum. Ne?
Video kaç dakika oldu?
Bilmiyorum ki, bakmadım.
40 dakikaymış.
Fark etmez. Ne olacak?
Ne olacak ne?
<laughs> Ne olacak? Bir kerelikte 40 dakikalık video çekelim, ne olacak?
Hadi bitir burada videoyu.
Aa dur. Dur. Demirleri buldum, onları da alacağım.
<laughs> Hepsini ben aldım.
Pislik. Pislik.
Sana veririm ben. O... Sen kime vuruyorsun lan?
Allah pardon. Pardon abi, pardon abi. Vurma, vurma.
Benim demir kılıcım var. Hadi bitirelim.
Bende de var lan artist.
Hadi bitir video burada videoyu.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.